Evet, size yine güzel, kalite ötesi yeni nesil bir soru hazırladım. Sorumuz şu. Birinci adımda işte bir tane kare, ikinci adımda 2'ye 2'lik kare, üçüncü adımda 3'e 3'lük kare. Her seferinde birer artırılarak mesela dördüncü adımda da 4'e 4'lük kareler oluşturuluyor. Yukarıdaki modeller kibrit çöplerinden oluşturulmuştur. 20. adımda kaç adet kibrit çöpü kullanılmıştır? Evet, önce burada bir düzen bulacağız. Bu düzeni bulduktan sonra diyeceğiz ki ha bir genelleştirme oluşturduk. Bu genelleştirmeye göre 20. adımda da şu kadar kibrit çöpü bulunur. Şimdi şöyle söyleyelim. Biz önce burada kaç tane kibrit çöpü kullanılmış onu bir sayalım. Birinci adımı sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bunda birinci adımda 4 adet kibrit çöpü kullanılmış. İkinci adıma bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 adet de ikinci adımda kullanılmış. Şuraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane de burada kullanıldığını gördük. Üçüncü adımda 24. O zaman biz bunları şöyle bir yazalım. 4, 12, sonra buraya da 24 diyelim. Bu şekilde devam ediyor. Nereye kadar? 20. adımdaki kullanılan kibrit çöpünü soruyor. Biz şimdi buradan dikkat edilirse 4 parantezini alırsam 1, 3, 6 böyle devam ediyor. Biz bu sayılara ne diyorduk? Üçgen sayıları diyorduk. Üçgen sayıları. Üçgen sayıları. O zaman bu üçgen sayıları arasındaki ilişkiyi bulduktan sonra işimiz kolay. Üçgen sayıların formülü neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Yalnız her seferinde 4 katı alınarak gitmiş. O zaman biz diyeceğiz ki mesela örneğin n'e 1 yazdığımızda 1 çarpı 2 bölü 2'den 2'ler sadeleşir, 4 olduğu görülür. N'e 3 yazdığımızı düşünün. 3 çarpı 4, 3 çarpı 4 12. Buradan bölersin 6 kalır. Şuradan ne yapalım? N'e 2 verdiğimizde 2 çarpı 3 6'dır. Bölersin 3 kalır, 4'e çarparsın 12. Demek ki sağladı. O zaman biz hemen diyeceğiz ki 20. adımdaki kibrit çöpü sayısını bulabilmek için bu formülde n yerine 20 koymamız yeterli olacaktır. 4 çarpı ne diyeceksiniz? 20 çarpı 21 bölü 2'den şunları sadeleştirelim. 10 kalsın. 4 ile 21'in çarpımı 84'tür. 10 ile de çarptığımız zaman bu yapıda 840 adet kibrit çöpü kullanılır. Yani 20. adımda 840 adet kibrit çöpü kullanıldığı görülür. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım.